Yeah. Sonucu var yazar avucuna Zek sonucu yak Konar gözü cuma Renk olurum ayak, Ya kör kütük hep zek Yollara örtünüp kes Doldurur on gram esrar. Ya sokaklar oldu kafes Çekeriz bongu güneş Yap ya bitmeli eş Ya aklımda sen fikrimde sen Uygun iklimde sen Gelir dimdik ve sert. Ya her güne sert. Gözlerim açık dinle son sesi açıp Ya tanış bu serseri yanım Sev zeko benzer moruk Mercedes'e Zor zamanlar, zor zamanlar İlk kez omuzlarım bu kadar Yere yakın Deme sakın Dön, Dur dolaş aynı bok Nedenim aynı kehanet aynı son Ki yoluma çıkan her emsi diyorken Aramıyorum sonu farklı yok İnanamıyorum son bir buçuk yıla Üç ay önce parkta elde ot paf küf Ölüp dirildim. bir şeyler içtim Geri döndüm hepsi oldu ters düz irade üreten kene gibiyim yanımda duran herkes eminemden de iyi çünkü ele geçirmeyi istiyorlar en az onun kadar affetmemeyi öğretiyorum hepsine affetmemeyi alt üst edeceğim hep affet bebeğim tasarımımın parça surat sadece yok eder yürür en iyi artık yok beklediğim kimseyi hedefine kitlenen Jay Z gibiyim bankada paraları boşuna biriktirmiyorum hepinize göstereceğim bir yağmur sonrası düşünceliyim aklımda birkaç hayal parçası Siktir ettim hepsini yalnızım öfkemle ben büyük kumarbazım Zor zamanlar, zor zamanlar İlk kez omuzlarım bu kadar yere yakın Deme sakın Zor zamanlar, zor zamanlar İlk kez omuzlarım bu kadar yere yakın mas é acan